Merhaba arkadaşlar, benim ismim Halil Enes Ay. Akdeniz Üniversitesi İlahiyat Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Akdeniz Üniversitesi İlahiyat Fakültesi bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulmuştur. iki bin on iki yılında eğitim öğretime başlamıştır. İlahiyat fakültelerinin genel olarak amacı İslam bilimleri, kültürü ve medeniyeti hakkında akademik araştırmalar yapıp bu araştırmaları bilim dünyasına kazandırmayı hedefleyen fakültelerdir. Aynı zamanda ilahiyat alanında donanımlı, kendisini geliştirmiş, meseleleri incelemede analitik, sistematik, bilimsel ve tutarlı bir bakış açısına sahip de ilahiyatçılar yetiştirmek bu fakültenin temel amaçları arasında yer alır. İlahiyat fakülteleri beş yıllık bir eğitim sunmaktadır. Bu beş yılın ilk yılını yoğunlaştırılmış hazırlık eğitimi oluşturur. Diğer dört yıllık lisans düzeyinde ise temel İslam bilimleri, felsefe ve din bilimleri, İslam tarihi ve sanatları bölümlerinde bazı dersler verilmektedir. Bunlardan bahsedecek olursak kelam, hadis, fıkıh, felsefe bölümlerinde felsefe tarihi, dinler felsefesi, mantık, İslam tarihi ve sanatları bölümünde ise dini musiki, Siyer-i Nebi gibi dersler mevcuttur. Hazırlık sınıfında görmüş olduğumuz dersler adeta laboratuvar niteliğindedir. Örneğin duyma anlama dersimiz var. Bu dersimizde projeksiyona yansıtılan dersin içeriği öğrenciyle konuşma şeklinde gerçekleşiyor. Diğer taraftan İlahiyat Fakültesi camimiz de bizlere kendi alanımızda tatbikat sunma imkanı sağlamaktadır. Dördüncü sınıfa gelen öğrenciler fakültedeki hocalarımızın eşliğinde İmam Hatip liselerinde ve İmam Hatip ortaokullarında meslek dersleri öğretmenliği ve din kültürü ahlak bilgisi öğretmenliği konusunda staj yapma imkanına sahiptirler.